Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bal Efendi kanalında köpekleri besleme videosu çekiyoruz arkadaşlar. Daha önce hayvanları çok sevdiğimi söylemiştim. Bunu şimdi kanıtlayan bir içerik çekiyoruz. Gel gel gel. Evet. Şimdi balık çöpleri aldık arkadaşlar. Bunları şurada gördüğünüz derenin içine dökeceğiz. Evet, kaldırıyorum arkadaşlar. Evet. Gel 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 gel. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, döktük. Burada balık kafaları var. Çeşitli türlerde balıkların kafaları var. Köpekler gelmiyor. Köpekleri şu an aç değiller galiba. Burada e, bazı çöpler var. Bunları ayıklamamız lazım. Köpekler bunu yiyip e, midesi rahatsızlanabilir. O yüzden bunları ayıracağız. Evet, yeter. Gel gel gel. Gel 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 gel. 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 Köpekler geliyor. Gel gel. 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 Gel gel hadi gel. Gel gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Buraya gel. Gel gel. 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 Hayvan. Gel. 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 Gel buraya. Gel. Daha önce gösterdiğim teknikle arkadaşlar, döndürme tekniğiyle balık çöplerini de yedirebilirsiniz.
Güzelim yemeğin neyini beğenmiyorlar? Çok güzel.
Bakın şuna arkadaşlar, bütün balık yemiyor.
Kola açıp <laughs> yenilebilir aslında.
<laughs> Yanına bir kola açsanız arkadaşlar bunu rahatlıkla yiyebilirsiniz. Gel hadi. Hayvanlar tok. Yemiyorlar. Evet arkadaşlar, sıradaki video yavru köpekleri besleme videosu. Daha fazla bu tarz içerik için kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Bay bay.